Yek baro devam karondo serbest sirme Subut me yalmage.
Evet birader, sendeyiz birader.
Hadi geliyor. Haydi. Hadi Serdar abi. Al şu takatı kadarını götür onlara. Düşmanlara götür, fesatlara götür. Sen bana yavrum bak evroları getir, dolarları getir, altınları getir. Al şu takatı götür onlara. Düşmanlara götür, fesatlara götür. Sen bana yavrum euroları getir, dolarları getir, paraları getir. Biz takatuka yapmıyoruz, düşmanlara tıpa yapıyoruz. Biz takatuka yapmıyoruz, düşmanlara kapak yapıyoruz. Haydi bütün eller havaya, başlıyoruz düşman
Özgür, senin sesini çıkartmıyor Özgür. Hiç çıkma hiç.
Haydi geliyor. Yedim paraları çatır çatır, yedim euroları çatır çatır. Helal olsun bana çatır çatır, helal olsun bana çatır. Yedim paraları çatır çat çat çat, yedim euroları çatır çat çat çat. Helal olsun bana çatır, helal olsun bana. Are you ready?
Arkadaşlar.
Hoş gelsin abi benim. Hadi bakalım. Hep yanlış yapıyorsun Efekan.
Eziyet verer mi seven sevene?
Evet tempo, eller havada Karasu.
Kemal, beni de sana gel. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili canım, gel eşkime inan.
Gözlerim yürekten sevirem seni.
Evet, Gelin hanıma ve babasına bir alkış alalım mı hep beraber? Karasu.
Seven seveni. Gözlerim yürekten sevirem seni. Peşiman eder mi seven seveni? Yandırdın kalbimi aman, ey yaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canım, gel eşkime inan. Seven seveni yandırdın kalbimi aman, ey yaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canım, gel eşkime inan.
Abi bu şarkıyı bir sefer daha açalım mı? Aç abi, aynı şarkıyı bir daha aç. Ama şöyle büyük bir alkış gelsin baba kıza lütfen. Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Gözüm kalbimle bağlıyım sana, eziyet verer mi seven sevene? Gözlerim kalbimle bağlıyım sana, eziyet verer mi seven sevene? Yandırdın kalbimi aman, ey yaşları kaman, beni derde salan yar. Sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canım, gel eşkime inan.
Bravo Serdar abi.
Gözlerim yürekten sevirem seni. Eder mi seven seveni? Gözlerim yürekten sevirem seni. Peşiman eder mi Seven seveni yandırdın kalbimi aman. Ey yaşlı keman, beni derde salan. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili canım, gel eşkime inan.
Buna ne döküyordu? Güller mi? Yani bu neyin nesi? Nereye girdiniz oğlum? Biz Bulgaristan'da değiliz ya. Türk.
Hadi Erkut. Atak Show. Hadi geliyor. Gündüz ayrı güzeliz, gece ayrı güzeliz. Biz herkesten özeliz, hiç kimselere benzemeyiz. Hadi kız hanım oyna bana, sana bana.
Yenişehir. Bir dakika.
Yenişehir gelsin abi.
Yenişehir gelsin hemen. Hemen gelsin Yenişehir. Evet, Coşkun Yılmaz ve Yaşar Tuna. Yaşar Yapmışlar. Çek, çek, çek. Yaşa. Evet, Erkut, Bolu gelsin, Bolu. Bolu gelsin bakalım. Hadi bir Bolu'dan. Bolu'dan Devrek, Mengen. Öyle devam edelim bakalım.
<laughs> Tanıştık şurada masada. Beni yanlış anladı ama sonra düzelttik inşallah. Evet. Anne baba duyabiliyor mu? Baba merhaba, nasılsın? İyi misin? Sağlığın sıhhatin yerinde mi? Nerede yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Mahmut Baba'da. Orada mı yaşıyor?
Pamukova'da üzümlerin bol yerde, ayvaların bol yerde, huzurlu yerde, sağlığın yerinde.
Ha, öyle mi? Çok güzel. Sana iyi bakıyorlar mı?
Çok güzel bakıyoruz. Babamız başımızın üstünde yeri var babamızın.
Oh oh maşallah maşallah. Maşallah. Anne sen nasılsın?
Hamdolsun. Mustafa duacı. İyiyim çok şükür.
Dua et anne, dua et.
Sen bu adamı kaç yaşında buldun?
16.
16 yaşından beri beraber misiniz? Ayrılmaz mısınız?
Hayır.
Allah bozmasın.
Tamam. Çok mutlu, çok mutlu.
Ya belli oluyor zaten. Sen demesen de belli oluyor.
Çocuklarımız sayesinde yaşarız. Allah razı olsun. 10 tane çocuk var. Onu da Allah razı olsun. Çok yaşarız. Bakıyorlar bizi. Kızlar, çocuklar. Allah hamdolsun. Çok iyi.
Allah sizden de razı olsun. Engin'im çok şanslısın. Annem baban sağ tarafında olmuş oluyor. Çok şanslı koçum. Allah'a ısmarladık. Bunu hatıra olsun diye çektim sadece. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Tanımıyoruz bunları.
Hayırlı uğurlu olsun. Biz Arifiye'den kızın tayfasıyız yani gelinimizi.
Ha, öyle mi? Bir dakika gelinin. Bir dakika bir dakika. Siz damat tarafı mı kız tarafı mı?
Biz damat tarafıyız işte gelinimizi alacağız.
Ha, şimdi oldu.
Allah'ın izniyle gideceğiz. Hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa.
Tamam.
Cenab-ı Mevlam bu sevinci herkese yaşasın. İçinde de bana verin de başımlarda bir tane siz gezin.
Allah razı olsun.
Cümlemizden abi.
Ne güzel konuşuyorsun kız. Helal olsun sana.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. Allah size de göstersin.
Senden de, senden de, senden de. Şu kim? Bu
Pazartesi ben de yapıyorum ha. Hepsi davetli.
duydu burada, evet.
Sünnet düğünü, cemiyetin hepsi davetli.
Buradan duyurulur. Buradan duyurulur.
Aynen öyle, aynen öyle. Hepsi duysun.
Annen mi bu?
Annem sayılır.
Annen sayılır. Tamam, tamam o zaman.
Dayımın hanımı.
Dayının hanımı. Vay be, maşallah, maşallah.
Evinde.
Hem kayın, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Burada damadın annesi var mı? Elini kaldırsın. Göremiyorum. Ha, buldum. <laughs> Evet, evet, maşallah. Maşallah.
Damadın annesi benim de biraz yoruldu.
Yaşlı mı? Sen yaşlı mısın?
Yok, hiç bile yaşlı değilim.
Değilsin, değilsin.
Geceleri sayma 13 yaşındayım.
13 yaşındaymış daha. Daha nedir ki ya?
Cumartesi, pazarı da saymazsan yarıya yarıya.
Sayma, sayma. Tamam, o kadar, o kadar. Nasıl, mutlu musun?
Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Çok mutluyum. Rabbim herkese göstersin.
Amin, amin.
Amin, amin.
Allah'ım hayırlısını versin her iki tarafa.
Amin.
Çok mutluyum. Hepinizin barışı başınıza darısı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Aha bak onun kızı da buna nişanlı. Allah'ın izniyle fındık sezonu yapıyor.
Bir dakika. Öyle mi?
Ha, sen tam yerini buldun.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Sende tek çocuk mu var?
Benim bir oğlum var, iki kızım var. Tek oğlum var, evet.
Bir oğlum var, iki kızım var. Kızlar evli mi?
Kızlarım biri nişanlı, biri bekar.
Biri bekar. Anladım. Ufak herhalde onlar. Ufak, tamam, tamam.
He,
Ha kendini.
Tamamdır yengem. Evet.
Allah razı olsun.
Senden de. Senden de. Evet, sendeyim.
Ben söyleyeyim. En küçük eltim gelin alıyor kendine.
Oh.
En büyük de eltim gelin alacak kendine.
Evet.
Bir hafta sonra onun düğününü de yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah, inşallah. İnşallah, inşallah.
Doğu'da çalıştık, çalıştık, çalıştık. Rabbim çok verdi. Onlara da dürü verir.
Helal olsun.
Rabbim her şey hayırlısını versin.
Amin, amin.
İki tane gelinleri var.
Evet.
Rabbim güzel
Gel.
Pırlanta gibi gelinlerim var.
Allah'ım bol bol torun versin.
Allah onlara çok versin.
İnşallah, inşallah.
Bak gel güzel kızım.
Varliyetlik sağlıklı görsünler.
Gel annenle çık gel.
Çok para görsünler. Çok varliyetlikler görsünler.
İnşallah. İnşallah.
Gel kızım.
İnşallah.
Gel yanıma. Bilmiyorum nereye gideceğim. Pamukova'ya mı gideceğim? Arıklı'ya mı gideceğim?
Arifiye, Arifiye, Arifiye.
Bir akıldayım, bir fikirdeyim. Nereye gideceğim bilmiyorum.
Bilmiyorsun ha.
Bilmiyorum.
Anladım.
Allah hayırlısını versin.
Amin inşallah. Amin.
Şimdi o gül beyaza gitti. Daha bak. O da eltim oluyor.
Bak orada da var bir tane gül beyaz.
O şeyli.
Hemen gidiyorum ona. Hemen ona gidiyorum. Tamam. Sana ilerkiler söz hakkı verdi. Söyle bakalım.
Konuşayım. Birisi Geyveli, biri Sapancalı, biri Arifiyeli, ben Pamukovalı.
Evet.
Burada bulaşık hepimiz.
Evet.
Birbirimizden çok memnunuz. 5 tane eltiyiz biz.
Evet.
Beşimiz de birbirimizi çok seviyoruz.
Bravo.
Ama kaynam 5 gelin içinde beni daha çok seviyor.
Hadi ya.
İnan olsun yeter ki kaynanam 100 yaşına kadar yaşasın.
Amin. Amin inşallah.
Başımın üstünde yeri var.
Anladım. Helal olsun.
Cenab-ı Allah çok mutluluk versin kaynanama. Cennet mekan olsun.
Oh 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 maşallah.
Uzun ömürler versin ona.
Anladım.
Ha. İşte eltiyiz burada. Geldik en küçük eltimizin gelini götüreceğiz.
Çok güzel.
Allah son gürlü versin onlara. Mutluluk versin Cenab-ı Allah onlara. Eltimin tek oğlu var.
İnşallah, inşallah. İnşallah yenge.
Onun gelini aldık zaman ikinci eltim gelin alıyor. Onun düğününü yapacağız Kurban Bayramı'ndan sonra. Arifiye'den Geyve'ye getireceğiz onu da. Allah onlara da mutluluk, bahtiyarlık versin. Konuşacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. Sağ olasın.
Senden de teşekkür ederim.
Ya Serkan ya. Adam bir el sallar ya. Ah şöyle beni mutlu et bakalım ha.
Gerçek mi?
Serkan o kim? O kim? Amcaoğlu. Ha, maşallah. Onu mu? Hadi ya. Serkan'ı tanıyor musun?
Ayağıma be. Damper gibi ayağım ağrıyor. Durduğum yerde duramıyorum.
Evet damat. Bugün çok şıksın.
Evet. Sağ ol amca.
Bugün mü giydin elbiseyi?
Evet, evet.
Dün yoktu. Sol tarafındaki kim? Söyle bakalım.
Sağ tarafındaki.
Sağ, evet sana göre sağ.
Halam olur.
Alan olur. Sol.
Halam sayılır.
Öyle mi? Yenge nasılsın?
İyiyiz.
Tamam mı lan? Yolladım IBAN. Sigaramdan bile yok sana bir dal. Bana dayılananın kolları fidan. Önce bana sonra hadi ki kendine bir bak. Hadi de gelirim yok tamam bingo. Sabah billboard. Ben Fero Kingo. Kim doğru? Bileyim o boş ver bingo. Var baba bingo.
Dedi ki oğlum dedi sen ne yapıyorsun dedi ya. 3 tane nereye dedi ya. 4 tane verdi. Kabul değil. Verecek bakıyoruz abi şimdi.
Beşleyecek mi?
Bu bir tane çeyrek.
Bir de
burada bir tane Cumhuriyet abicim benim.
Allah razı olsun.
Cumhuriyet.
Kabul
değil. Kabul değil. Kabul değil. Kabul değil. Kendisi kabul etmedi. Ben kabul ettim vallahi kendisi kabul etmedi. Tamam baba kabul değil. Bir tane Cumhuriyet, bir tane çeyrek kabul değil.
Kabul değil.
İki tane İki tane çeyrek.
100 lira da para. 100 lira da para.
Tamam.
Bir tane
daha Cumhuriyet.
Şu neydi?
Çeyrek kaldı.
Abi bir çeyrek altın yazar mısın?
Bir Cumhuriyet. Abicim kendim kabul etmedim dedi. Abime yardımda bulunuyorum. Bir tane çeyrek daha verdi. Bir Cumhuriyet, iki tane çeyrek. Sağ olsun.
Kabul değil.
Kabul değil. Abi, kabul.
Abiden de verecek ben değil miyim?
Doğru diyor.
Abi verecek ben değil miyim? Amcam değil mi? Götünü yiyeyim.
Sıkmayın
Ben veririm. Adamı sıkıntı yok. Beni sıkmayın. Veririm vermem ya. Çalışan ben değil miyim? Şu küçüğü neydi?
Çeyrek baba.
Abi bir çeyrek altın, iki tane de bira istiyorum.
Tamam baba. İki tane lira geliyor sikileyim. İki çeyrek altın. İki çeyrek altın. Bir tane Cumhuriyet. Sağ olsun, var olsun. Hadi bir alkış.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. İnce abla. Neredesin? Gel yanıma.
Şimdi senden bir isteğim var. Benim bir isteğim var.
Söyle abicim benim.
Listeyi komple okuyorsun bana.
Tamam abicim. Abi iki tane daha cümlem var.
Herkes Bir tane daha kaldı abi.
Ondan sonra okuyacağım ben sana.
En son Tamam, kız almadan yapacağız da
Kız almadan yapalım işte bu.
İnce abla he.
birileri var ya.
Abi sen ne içiyorsun?
Sıra. Tamam. Ben içmiyorum. İçmiyorum.
Baba gömleği.
Abi.
Dur oğlum. Dur oğlum sesin.
Anlattı alacak. Bitti zaten.
Bunlar Volkan Aktuna bir tane çeyrek altın.
Sezgin abi benim. Aldın abi. Sıkıntı yok. Bak Sezgin abi getirdi. Yavuz abinin emanetini görmedi.
Tamam babacığım. Tamam.
Yavuz abi.
Ne istiyorsun baba?
Bir tane 35'lik rakı getir masaya.
Tamam baba.
Başka canın sağlık. Bir de Hakan Altun'dan Işıklar bu şehrin sönük.
Abicim bir tane istek var. Hakan Altun'dan Işıklarım söndü.
Işıklar.
Mum fişeği.
Bu şarkı. Işıkların sönük bu şarkı. Müslüm Gürses'ten. Hakan Altun.
Tamam. Hakan Altun'dan Işıklarım söndü.
Işıklarım sönük bu şehirde.
Işıklarım sönük bu şehirde. Tamam, onlar Allah razı olsun.
Şehirde.
Sönük bu şehirde.
Orkestra sizde.
Çek taşından yiyin. Çek.
Erkan yanıma gel. İnce abla.
Oğlum, oğlum. Burası bol kese, bol kese. Al sikini hepsini, hepsini. Al bunu ver. Ayaz, Ayaz, abi kızını alayım. Bu.
Var mı senin?
Anam, bak anam. Anamı, babamı, atamı.